Arkadaşlar diğer kağıdımız Aselsan. Aselsan'a beraber bakalım. Piyasanın yine bozukluğundan dolayı bir satış yemiş. Şurada görülmesi gereken satış şu aslında. Şurada şu boy kadar, yani aslında ne yapmış? Bir kanal içinde kağıt ne yapmış? <clears throat> Kalkmaya çalışmış. Bu kanal direncinden, kanal desteğinden yukarı yönlü hareket yapmış. Arkadaşlar bura için bizim asıl destek noktamızdan da gelmiş. Aslında şurayı da destek olarak çalışmış. Şu alan arasında bir toplama alanı oluşturur mu? Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Yani şu alanda bir toplama alanı ya da şurayı doldurmak isteyecek mi? Bunu göreceğiz ilerleyen zamanlarda ama şu an kağıt için yine bir yarın özellikle 79.95'e deyip yukarı yönlü hareket bekliyorum. Arkadaşlar kağıdın stop noktası kesinlikle şurası olmalı. 76.55 bu kağıt için güzel bir stop noktası. Kağıtta kısa vadeciler için yukarı yönlü bir hareket görünüyor. Özellikle 88.40 bir long girilebilir. Arkadaşlar şurada bu desteği kırdıktan sonra şurada da bir kağıdımız ne oluşturmuş? Kanal oluşturmuş. Özellikle güzel bir kanal. Yani şu alanları kırdıktan sonra kağıt 100-101 noktalarına kadar rahat bir şekilde gideceğini düşünüyorum. Yine söylüyorum arkadaşlar, kağıt için stop noktalarına dikkat edin. Şurası güzel bir direnç olarak çalışmış. Şu alandan yukarı yönlü bir hareket yine bekliyoruz. Arkadaşlar hemen bir FIB ve hacmine de bakalım kağıtların. FIB uzatmasını yine 100 günlük seçeceğim. Çünkü uzunda bir güzel bir düzeltme görülüyor şurada. <clears throat> Şu alanda güzel bir düzeltme görünüyor. Arkadaşlar aslında bakın <clears throat> en başta bunu çizmiş olsaydık şu boy kadar kağıt ne yapacaktı? Şu alandan yukarı gidecekti. Bakın şu aslında yine nereye kadar görünüyor? Kağıdın şu alandan şu kısma kadar 102'lere kadar yukarı yönlü hareketini yapması lazım. Şurada sert bir satışlar yemiş. Hacim olarak bakalım. Hacim olarak da hacimsiz aslında şu alanda özellikle 10 Şubat'ta bir hacimli satış yedikten sonra hacimli alışlar gelmiş. Yani kağıt için bir yukarı yön gözüküyor. Ama dediğim gibi stop noktalarına dikkat edin. Kağıdında 79 şu kısımlarda özellikle 79.50 79.60'lara tekrardan deyip yukarı yönlü hareket yapacağını düşünüyorum. Kanaldan aşağı kırarsa arkadaşlar stop noktasına ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Kağıt için söyleyeceğimiz şu an bunlar.